Bu geceyi aslında belki ertelemek, hiç yapmamaktı düşüncemiz. Ee, ama sevgili Mustafa'ya e, bir borcumuz var, veda borcumuz. Ee, lütfen e, bu gece biraz sonra yapacağımız e, seremoniye iştirak edin değerli kaptanlar.
Bu yıl üçüncü yılımız, ana sponsoruyuz. Bu prestijli organizasyonun. Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışları tam anlamıyla uluslararası devam ediyor. kırk beşten fazla bu sene tekne katıldı.
Airect Orion Sailing Team üyeleri, Halikarnas yüzüncü Yıl Kupası'nın son yarışında hayatını kaybeden değerli kaptan Mustafa Erol adına kupayı yarışın sportif direktörü Engin Yuvaktaş'ın almasını istediler. Bu gece burada olmak isteyen bütün kaptanlarımızı da sahneye davet edeceğiz. Çalışmalar yürüttü. Bu yarışın ana sponsorluğunu üstlendi ve bu yıl ilk kez kendi teknesiyle yarıştı. Bir kez daha kupaları, ödülleri sıralayalım. Rosco Racer ekibi Bodrum Marmaris birincisi, I R C bir Overall birincisi ve Line Honors ödülünün sahibi oldu.